Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Videomuza başlayalım. Haydi bakayım. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle OG çıkartacağız. Auramızı açalım. Bir de olmadıysa 3 de olacak abi. Olmadı. Hadi bir bakayım. Hadi bir OG. Atacak ya. 5 günlük OG. Bu iş burada biter abi. Bir tane daha çıkartırız ya bir 10 taneden. Hadi bakayım. Atarsa 3'e atar. 3'e atar abi. 3'e de atmadı o zaman. Of. Bir günlük daha. Bu şans hiç kimsede yok arkadaşlar. Bir tane daha OG atarsan onu da buradan atacak kesin. Onu da buradan atacaksın sen. Yapacaksın abi. Oha. 6 günlük OG çıkarttık. 10 kutudan. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.